Değerli basın mensuplarımız, Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Teşkilatımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii ilk önce liderimiz, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın hepinize çok selamları var. Bizler Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Teşkilatları olarak bundan sonraki süreçte haftada iki kere basın açıklamamızı yapacağız. İnşallah burada da hem İstanbul gündemi hem Türkiye gündemini beraber değerlendirmiş olacağız. Bundan sonraki süreçte de inşallah sizleri hep beraber burada misafir etmek isteriz. Tabii ki e, hafta sonu Hakkari'de acı bir olay e, gerçekleşti biliyorsunuz. Eslem kızımıza sokak köpekleri saldırdı ve kızımız orada rahmetli oldu. Ee, inşallah bundan sonraki süreçte hem hükümet, hem muhalefet, hem siyasi partiler, hem bütün toplumumuz bu sokak hayvanlarıyla alakalı daha bilinçli şekilde bir çalışma yaparak bu acı haberleri bir daha gündemimizde olmaz. Burada da vefat eden Eslem kızımızın ailesine başsağlığı, kendine de rahmet diliyoruz. Tabii bizler Yeniden Refah Partisi olarak, İstanbul Teşkilatları olarak İstanbul'da sahada olan tek siyasi partiyiz. otuz dokuz ilçemizde her hafta salı günü yapılan ilçe toplantıları, sahada yapılan çalışmalarla birlikte Yeniden Refah Partimizi ülkemize iktidar yapmak için liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ı da inşallah Cumhurbaşkanı yapmak için mücadele ediyoruz. Bizler de İstanbul Teşkilatları olarak da her zaman İstanbul'un sorunlarıyla alakalı çalışmalar yapıyoruz. Yarın bir gün biz İstanbul'da belediyeyi aldığımız zaman nasıl çalışmalar yapmamız lazım? İstanbul'un sorunlarını nasıl çözmemiz lazım? Sürekli bunların üretimini teşkilat mensuplarımızla birlikte yapıyoruz. Tabii burada da yapılması gereken e, konulardan bir tanesi biliyorsunuz kıymetli basın mensupları. Şu anda iki bin yirmi beşin ya son dönemi ya da iki bin yirmi altının ilk çeyreğinde olası bir erken seçim beklenmektedir. Bununla alakalı da biz Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Teşkilatları da ilçe kongrelerimize başlamış bulunmaktayız. Allah nasip ederse Şubat'ta üç tane ilçemizde Beylikdüzü, Pendik ve Bağcılar ilçemizde kongre yapmaya başlıyoruz. Tabii bir önceki süreçte de ne yaptık biz? Sultan Gazi ilçemizde kongre yaptık. Mayıs'ın ikinci ya da üçüncü haftasında büyük ihtimalle aslında biz büyük kongremizi, İstanbul Büyük Kongremizi Sinan Erdem'de yapacaktık ama liderimiz, Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan ile yapmış olduğumuz görüşmede biz Abdi İpekçi Spor Salonu'nda yapalım diye sözleştik. Neden Abdi İpekçi Spor Kompleksi? Çünkü rahmetli Erbakan hocamızın yıllardır orada yapmış olduğu çok güzel çalışmalar vardı. Aslında biz bir anlamda da hatıratlarımızı geri getirme anlamında, iktidara yürüyüşümüzü geri getirme anlamında Abdi İpekçi Salonu'nda inşallah İstanbul Büyük Kongremizi Mayıs ayında yapacağız. Bu vesileyle de siz çok değerli basın mensuplarımızı da Büyük Kongremize davet, davet etmiş olalım. Tabii genel merkezimizin, siyasi işlerimizin basın e, açıklamasıyla alakalı çalışmaları var. Bu çalışmalar nedir? Açıklanan asgari ücret ve aylıklar daha cebe girmeden açlık sınırının altına kaldı maalesef. Hükümetin vermiş olduğu zamları hepimiz biliyoruz. Yeni yılın gelmesi birlik, gelmesiyle birlikte devlet tarafından başlatılan zam yağmuru özel sektörü içine alarak maalesef devam ediyor. Pasaport ve ehliyet harçlarına yüzde kırk üç nokta doksan üç zam yapıldı. Kimlik yenileme ve noter evraklarının yapılmasına kırk üç nokta doksan üç zam yapıldı. Trafik cezalarına yüzde kırk üç nokta doksan üç zam yapıldı. Biliyorsunuz Ağustos'ta elektriğe yüzde kırk zam yapılmıştı. Doğalgaza da yüzde otuz sekiz zam yapıldı. iki bin yirmi dört Ocak ayından iki bin yirmi beş Ocak ayına kadar benzin ve mazotun litresine on beş T L maalesef zam yapıldı. Devletin belirlemiş olduğu kira artışını kıymetli basın mensuplarımız yüzde elli sekiz nokta elli bir. Özel okullar için belirlenen zam oranı yüzde elli sekiz nokta dört. İnsan inansak da inanmasak da TÜİK tarafından açıklanan enflasyon yüzde kırk dört nokta otuz sekiz. Peki kıymetli arkadaşlar, bu maddeleri tek tek sıralayacağız ama en önemli iki unsuru ben e, burada açıklamak istiyorum. Birincisi devletin belirlediği kira artışı yüzde elli sekiz nokta elli bir. Şimdi asgari ücretle çalışan bir kardeşimiz eğer evi kiraysa, şu an İstanbul'da biliyorsunuz en kötü yerde Bağcılar'da, Esenler'de, yani daha ücra kürsülerde on beş bin liradan aşağı kira yok. Bugün bu adam on beş bin lira kiraya oturdu. Seneye bu ne oldu? yirmi yedi bin beş yüz lira. E arkadaşımız ne kadar asgari ücret alıyor? O zaman evde beş kişinin çalışması lazım. Üç kişinin çalışması lazım. Yani bunu hükümetimiz araştırmasını yapamıyor mu? Çalışmasını yapamıyor mu? O kadar devlet memuru kardeşlerimiz var. Bu devlet memuru kardeşlerimiz neden orada oturup maaş alıyorlar? Halkımızın, milletimizin daha refah içinde çalışması için, mücadele etmesi için çalışmaları gerekiyor. Bunu algılama, algılamaları lazım. Peki, milli eğitimde başarısızlığı burada maddeyle görüyoruz. Ne demiş? Özel okullar için belirlenen zam oranı yüzde elli sekiz nokta dört. Şimdi bizim çocuklarımız ortaokulu bitirdi. Lise için sınava girecek değil mi?
Sınava girdi, puan aldı. Ne diyor ki? Senin evinin yakındaki okula çocuğunu yazdıramazsın liseye. E nasıl yapacağız? yedi kilometre ileride Ahmet Tanpınar Lisesi var. Or- oraya yazdır çocuğunu. Peki yazdıralım. E servis parası nasıl olacak? Bunu nasıl kaldıracak peki bizim bu milletimiz? Buna kim çözüm üretmesi lazım? Tabii ki de mevcut hükümetin çözüm üretmesi lazım. Peki mevcut hükümet çözüm üretirken muhalefetin ne yapması lazım? Muhalefetin de boş durmaması lazım. Muhalefet, muhalefet de muhalefetliğini yapıp devlet için, milletimiz için, vatandaşlarımız için iyi neyse, doğru neyse bunun çalışmasını yapıp hükümeti zorlaması lazım ki bu çalışmaları yaptırması lazım. Ama şu anda bizim hükümet de muhalefet de birbirine düşmüş sokak kavgası maalesef yapmaktalar. Bu arada asgari ücrete yapılan zam da yüzde otuz. S S K Bağkur emeklilerine yapılan zam yüzde on beş nokta yetmiş beş. Çalışan memur ve memur emeklisine de yüzde on bir nokta elli dört. Yani sen yukarıda zam yapıyorsun, vergi yapıyorsun yüzde elli ile ama işçiye, memuru, emekliye de yüzde onla zam yapıyorsun. Burada bir adaleti görebiliyor musunuz arkadaşlar? Biz Yeniden Refah Partisi olarak bu adaleti göremiyoruz. Allah nasip ederse Yeniden Refah Partisi iktidarında biz işçiye de, memura da, emekliye de Genel Başkanımızın, liderimizin dediği gibi gerekirse yüzde yüz elli zam yapacağız Allah nasip ederse. Peki başkanım bunu nasıl iddialı konuşuyorsunuz? Bunun bir delili var mı? Evet yaptık. Geçmişte yapmadık mı? Refah Partisi iktidarında yapmadık mı? Milli Görüş iktidarında yapmadık mı? Yaptık. Biz inşallah tekrardan denk bütçeyi oluşturarak bu zamları yapacağız. Bu adaletsizliklerin de önüne geçmiş olacağız Allah nasip ederse. Peki bunun yanında köprülere yapılan zamlar. Son bir yılda Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'ne yüzde kırk, yüzde dört yüz elli üç zam yapıldı arkadaşlar. Yüzde dört yüz elli üç. Avrasya Tüneli'ne yüzde üç yüz yirmi beş zam yapıldı. Osman Gazi Köprüsü'ne yüzde üç yüz on sekiz zam yapıldı. Şimdi geçen hesap yaptık. Sadece İzmir'e gidiş geliş e, altı yedi bin lira çıktı. Yani şey hariç. O, o altı bin lira kimdi Ankara'ya gitmiştik? altı bin lira mazot parası falan hariç başkanım. Köprü ve otoban parası. bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'ne yüzde iki yüz on sekiz, iki yüz seksen sekiz zam yapıldı. Şimdi kıymetli basın mensupları biz ne diyorduk? Biz Yeniden Refah Partisi olarak yapılan bütün güzel işleri tebrik edeceğiz. Kim olursa olsun. Akparti olsa olsun, C H P'si olsun. Biz burada değiliz. Bu vatan için, millet için, halkımız için kim güzel iş yaparsa Yeniden Refah Partisi olarak biz bunları alkışlayacağız. Ama kim de yanlış yaparsa, kim de hatalı iş yaparsa doğrusunu göstererek bu kardeşlerimizi eleştireceğiz. Çünkü bu, da, bu vatan hepimizin.
Bu millet, bu vatan, bu insanlar bütün siyasi partilerin, şucuların, bucuların değil, bütün Türkiye'de yapılan insanlarındır. Onun için biz burada yanlışa yanlış, doğruya doğru demek zorundayız. Bu zaten bir Erbakanca duruştur. Biz zaten Erbakanca duruşu her zaman liderimizin arkasında gösteriyoruz Allah'ın izniyle. Tabii bir başka konumuzda kıymetli arkadaşlar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan biliyorsun seçim vaatlerinden bir tanesi de evlenecek olan gençlere kredi sözüydü. seksen bir ilde bu kredi sözünü onayladılar, verdiler. Teşekkür ediyoruz. Yalnız burada bir madde var şu. Evlilik kredisi çok zor şartlara bağlanmış. Hiç değilse çiftlerin aylık gelir, gelirinin asgari ücretin iki nokta üçü katından fazla olmaması şartı bu listeden çıkartılmalıdır. Yani bir adam asgari ücret alıyor iki nokta üçü. Yani elli bin lira adam kredi alıp ne yapacak? Bir koltuk takımı adam otuz bin lira arkadaşlar. Bir buzdolabına gidiyorsun yirmi beş bin lira. Ya hiç yoktan bizim genel başkanımızın dediği gibi en az üç yüz elli bin lira evli kardeşlerimiz için devletimizin kredi vermesi gerektiğini söylüyoruz. Tabii bundan sonraki süreçte kıymetli arkadaşlar biz Yeniden Refah Partisi İstanbul Teşkilatları olarak da otuz dokuz ilçede hangi siyasi görüşten olursa olsun bütün vatandaşlarımızın dertleriyle dertleniyoruz. Tabii bunlarla alakalı da yarın bir gün iktidar olduğumuz zaman neler yapacağımızın çalışmasını yapıyoruz. En basit sorunlarından bir tanesi İstanbul'da hangi sorunlar var? Şimdi Sayın Başkanım çok kıymetli basın mensubumuz gelmiş. Ben biliyorum hangi sorunları soracağını. Hemen ben hazırlığını yaptım. Çok değerli İstanbul Times burada. İstanbul'daki sorunlar nelerdir? Yeniden Refah Partisi iktidara geldiği zaman İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ni aldığı zaman nasıl bir çalışma yapacak? Ya zaten biz bu çalışmaları bin dokuz yüz doksan yılında yaptık arkadaşlar. İstanbul çöp yığınıydı. Ben çok iyi hatırlıyorum. Bütün Refah Partisi teşkilatları, Sakarya teşkilatları İstanbul'a geldi. İstanbul'un bütün çöplerini temizlediler. Şimdi İstanbul'da ne sorunu var? İstanbul'da bir trafik sorunu var. Trafik sorunu kim çözecek? Şu anki mevcut belediye başkanına oy verecek İstanbul'lar çözmeyecek. Mevcut belediye başkanı Ekrem İmamoğlu beyefendi çözecek. Nasıl yapması lazım? Ya ben şuraya metro yapıyorum da hükümet buna engel oluyor. Ya arkadaşım hükümet ona engel oluyor da başka kavşağı yaparken sana engel oluyor mu? Olmuyor. O zaman o kavşağı yap. Hükümetin engel olmadığı kavşağı yap. Yolu yap. Ondan sonra o yapmış olduğun yolu da çık de mikrofonlara de ki ey İstanbullular biz bu çalışmayı yaptık de.
Herkes bunu görsün. Biz burada hangi engellemeler, engellemeler olursa olsun Yeniden Refah Partisi te-, belediyeleri olarak biz bu çalışmaları yapacağız. Peki başkanım nasıl yapacaksınız? Var mı deliliniz? Şu anda Yeniden Refah Partisi elli beş altmışa yakın belediye aldı. Bir tanesini bize örnek gösterin diyeceksiniz değil mi? Hemen size bir tanesini gösteriyorum. Yozgat Belediyesi. Ahlaklı belediyecilik nasıl oluru bütün Türkiye'ye gösterdi. Milli Görüş Belediyeciliği nasıl oluru bütün e, herkese gösterdi. Gelirini altı yüz kırk beş milyonda bir yılda bir milyar dört yüz milyon T L'ye çıkarttı arkadaşlar. Yüzde yüz arttırmış. Ahlaklı belediye. Çalışırsan olur. Ondan sonra belediyenin cari açığı var değil mi? Şu an biliyorsunuz şu an gündemde belediye yolsuzlukları var. Hepimiz izliyoruz. Siz basın mensupları daha iyi izliyorsunuz. Cari açığını yüzde kırk beş nokta kırk beş nokta beşten yüzde altıya düşürmüş. Bunu düşüren Yeniden Refah Partisi Belediyesi arkadaşlar. İsrafı önledi. İsrafı önleyince de ne oldu? Otomatik olarak da vergi borcunu bitirdi. Şu an hükümet bastırıyor ya. C H P belediyelere diyor ya sen benim vergi borcumu ver, S S K borcumu ver. Biz buradan sesleniyoruz hükümete. Sadece C H P belediyeleri değil, sadece İyi Parti belediyeleri değil, sadece Yeniden Refah Partisi belediyeleri değil. Siz Akparti belediyelerinden de S S K ve vergi borçlarını talep ederseniz o zaman bu işi doğru yapıyorsunuz demektir. Ve S S K borcunu da Yozgat Belediye'miz şu anda bitirmek üzeredir. Ne dedik? Milli Görüş Belediyecileri, belediyeleri önce ahlak ve maneviyat anlayışıyla çalışan belediyelerdir. Peki kıymetli başkanım, siz bu belediyeden örneği verdiniz. Sizi tebrik ediyoruz. Yarın bir gün iktidar olduğunuz zaman, he pardon İstanbul'a tekrardan gelelim. Trafik, trafik ve ulaşım sorununun mutlaka çözülmesi lazım. Ben çok iyi hatırlıyorum. Ben doğum evimde İstanbulluyum kıymetli arkadaşlar. Tabii bu anda da burada da Sivas Suşehirliyim. Biliyorsunuz İstanbul'da da bayağı bir Sivaslar var. İstoç'ta biz esnaflık yaparken saat on birde, şey, saat bir gibi çıkarttım mesela sevkiyat aracımızla. Akşam dört buçuğa kadar on sekiz tane yere gider gelirdik mesela. Yenibosna'dan bir girerdik, oradan Mecidiyeköy'den işte Ümraniye'ye gider gelirdik. Tabii iki binli yıllarda. Ama şu anda biz İstanbul'da program yapacağımız zaman arkadaşlar iki tane yapabiliyoruz, üç tane yapamıyoruz. Trafikten hiçbir çalışmayı zamanında ne gidebiliyoruz ne de zamanında gelebiliyoruz. Onun için bu İstanbul'daki trafik çözümünü, trafik ve ulaşım çözümünü muhakkak halledilmesi lazım. Yok şu bizi engelliyor, yok bu bizi engelliyordan kaçıp çalışmada fayda var diye düşünüyoruz. Tabii bunun yanında hızlı nüfus artışı. Bunun da çözümünü plansız kentleşme ve yeni gelen nüfusa uygun altyapının yetersizliği. Şu anda Allah korusun, tabii onu da birazdan geleceğim, deprem riski var. İstanbul'da büyük bir deprem olduğu zaman Bunun altından maalesef kimse kalkamaz. Çıkıp da yok biz belediye olarak bunun üstesinden kalkarız, hükümet olarak bunun üstesinden kalkarız derse ben buradan bir siyasi partinin temsilcisi olarak Yeniden Refah Partisi İstanbul İl Başkanı olarak konuşuyorum. Yalan söylemiş olur, yalan söylemiş olur, yalan söylemiş olur. Avcılar depremini hatırlıyoruz değil mi arkadaşlar? O zaman bizim evimiz Bağcılar'dı. Gece saat üçte kalktığımız zaman inanın kan kokusu tey Bağcılar'a geliyordu. Maraş depremini biliyorsunuz, yaşadık. Ne dedik biz burada, sloganımız neydi? Bir İstanbul bütün Türkiye'ye bakabilir ama bütün Türkiye bir İstanbul'a bakamaz. Onun için belediye olarak, hükümet olarak İstanbul'da ivedi bir şekilde tedbirlerimizi almamız lazım. Deprem riski de bunlardan bir tanesi. Çevre kirliliği, maalesef çevre, çevre kirliliği artık aldı başını gidiyor. Neden gidiyor peki Sayın Başkan? Artık arkadaşlar bizim üreten bir toplum değil, bizi tüketen bir toplum haline getirdiler. Eğer biz üretmezsek, tüketen bir toplum olursak, tükettiğimiz bütün yediğimiz, içtiğimizin artıklarını da dışarı atarız. Mevcut belediyelerde gerekli hizmet çalışmalar yapmazlarsa bunun önüne İstanbul'da geçemeyebiliriz. Tabii ekonomik sorunlar, sosyal ve kültürel sorunlar. Aslında bu konu başlı başına bir konu. İnşallah başka bir zamanda biz İstanbul'la alakalı da bunları dile getirmiş olacağız. Peki Yeniden Refah Partimizin iki bin yirmi dörtte tüm zorluklara, baskılara ve medya ambargolarına rağmen iki bin yirmi dört yılında üye şampiyonu olduğumuzu kıymetli basın mensupları hepiniz biliyorsunuz değil mi? Şu anda altı yüz yirmi iki bin sekiz yüz kırk yedi rakamıyla Türkiye'nin üçüncü siyasi partisiyiz. Birinci mevcut iktidar partisi, ikinci C H P ve üçüncü Yeniden Refah Partisi. Son bir yılda iki yüz elli yedi bin üye yaptık iki bin yirmi dörtte. Ve bütün siyasi partiler de yapmış oldukları üye çalışmalarıyla bizim iki yüz elli yedi bini yakalayamadılar. Bu başarımız paylaşımda ve yönetimde adaletin hakim olması için teşkilatlarımızla omuz omuza kararlılıkla verdiğimiz mücadelelerin ve milletimizin Yeniden Refah Partisi'ne ve liderimiz Doktor Fatih Erbakan'a güveninin bir sonucudur. Buradan da bütün Yeniden Refah Partisi teşkilat mensuplarına teşekkür etmek istiyorum. Peki kıymetli başkanım, siz böyle çok iddialı konuşuyorsunuz da yarın iktidara geldiğiniz zaman ne yapacaksınız? Ne mi yapacağız? Kıymetli arkadaşlar, şu an bizim dört tane milletvekilimiz var değil mi? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde. Dört tane milletvekilimiz, liderimiz Doktor Fatih Erbakan var. İstanbul milletvekilimiz Doğan Bekin vekilimiz var. Kocaeli milletvekilimiz Mehmet Aşıla vekilimiz var. Ve Konya milletvekilimiz Ali Yüksel vekilimiz var. Peki Doğan Bekin vekilimizin yapmış olduğu çalışmaları size üç tanesini söyleyeyim arkadaşlar. yüz sekiz tane basın açıklaması.
Bir yılda yüz sekiz tane basın açıklaması, on ikiye böldük, ne yaptı? Kaç oldu başkanım? Demek ki her ay on tane basın açıklaması yapıyor bizim vekilimiz. Hangi partide var? Ee, siyasi partide var bu, bu kadar çalışma yapan bir vekil? altmış iki tane soru önergesi. Partimizin vermiş olduğu şey e, vekilimizin. otuz altı tane kanun teklif kıymetli arkadaşlar. Ve Mehmet Aşıla vekilimizin biliyorsunuz şu anda biz e, grupta mecliste grubu olmadığımız için biz salı günleri grup konuşması yapamıyoruz. Tabi burada da kıymetli Mehmet Aşıla vekilimiz genel kurul konuşması kaç tane biliyor musunuz arkadaşlar? yetmiş iki, yetmiş iki tane. Bu yetmiş iki, yetmiş iki tane milletvekili grupta konuşma yapması için nasıl bir yol izleniyor? İlk önce başkan geliyor, oturumu açıyor, vekiller şifreye giriyor, oradan konuşma tuşuna basıyorsun. Oradaki salonun içinden yirmi tane vekile denk gelecek de orada konuşma alacaksın. Ama bizim şu anda konuşma hakkımız olmadığı için bizim vekilimiz de Mehmet Aşıla vekilimiz de yetmiş dört tane genel kurul konuşması Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yapmışlar arkadaşlar. Rakamları görüyor musunuz? Hayır, anlatmıyoruz. Hep rakam konuşuyoruz farkındaysanız. Tabii bu genel kurul konuşmasının sadece Türkiye ile alakalı değil, bütün insanlığın refahı için yapılan konuşmalardır ve bunlar direkt hedef noktası olan konuşmalardır. Mesela en son dönemde Yahudilerin Kıbrıs'ta toprak almalarıyla alakalı bizim Mehmet Aşıla Başkanımızın Türkiye Büyük Millet Meclisimizde yapmış olduğu konuşmadan sonra Kıbrıs hükümetimiz hemen bununla alakalı bir kanun çıkarttı ve Kıbrıs'ımızda toprak satışının önüne geçildi. Bunlar çok değerli çalışmalar kıymetli arkadaşlar. Ve e, şunu da tabii ki de sorabilirsiniz. Ya başkanım, diğer siyasi partileri göremiyoruz. Sahada yoklar. Onlar sadece seçimden seçime çıkıyorlar. Doğru mu? Kıymetli baş, ve, e, basın mensuplarım, siz sahadasınız, görüyorsunuz. Halkımıza soruları soruyorsunuz. Herkesin e, cevap vermiş olduğu partiler belli. Biz diyoruz ki devleti yönetmeye talip bir teşkilatız. Biz Allah nasip ederse liderimiz Doktor Fatih Erbakan'ın öncülüğünde Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yöneteceğiz. İnşallah buradaki arkadaşlarımızı belki Türkiye Millet, Büyük Millet Meclisi'nde göreceksiniz. Bu, peki bu devleti yönetirken hazır mısınız dediğiniz zaman da biz her zaman şunu söylüyoruz. Biz iş bitirmesi olan bir siyasi partiyiz. Milli görüş, e, milli görüşü temsil eden tek siyasi parti biz Yeniden Refah Partisi'yiz. Peki başkanım biz, siz bunu nasıl yapacaksınız? Daha önce yaptınız mı? Evet, yaptık. Dokuz, bir yıl biz e, bu ülkede iktidar olduk. Bir yılda denk bütçeyi oluşturan bir parti olduk. Doğru mu arkadaşlar? doksanlı yıllarda rahmetli Erbakan hocamın zamanında denk bütçe oldu.
doksan altı yıllarda, doksanlı yıllarda, doksan altı yıllarda denk bir şey yaptı. O zaman biliyorsunuz İsrailliler Filistin'de bırakın bir kurşun atmayı bir taş dahi atamadılar. Neden atamadılar biliyor musunuz? Ne dediler? Türkiye'de milli görüş iktidarı var. Bir Erbakan var. Eğer biz burada İsrailli olarak Filistinli'nin birine zulmedersek Türkiye bizim başımıza ekşir dediler. Allah nasip ederse bizim iktidarımızda, liderimizin cumhurbaşkanlığında da Filistinli kardeş, kardeşlerimiz inşallah bizler Türkiye Cumhuriyeti olarak yanlarında olacağız. Tabii kıymetli basın mensuplarımız, siyasi iktidarlar sürekli olarak şi-, siya-, e, siyasi iktidarlar sürekli olarak şia-, şikayetçi olmazlar. Siyasi iktidarlar şikayet ettikleri konularla ilgili icraat yapmak, adım atmak ve çözüm üretmekle mükelleftir. Ağlamayı, sızlamayı kesip bir an evvel icraat yapacak siyasi partiler bu ülkenin başına geçmelidir. İnşallah onu da biz başaracağız diyoruz. Bugünkü basın açıklamamızı böyle kısa tutmadan önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin de yapmış olduğu zamları bu şekilde size basın açıklamamızı inşallah bundan sonra size teslim edeceğiz. Göstermek istiyoruz kıymetli arkadaşlar. Tabi burada son dönemde İstanbul'da toplu taşıma ücretlerinin yapılan zamlar vatandaşlarımızın günlük yaşamını doğrudan etkilemiştir. Nedir bunlar? Ocak ayından itibaren İstanbul'da tam bilet fiyatı yirmi T L'den yirmi, yirmi yedi T L'ye çıkmıştır arkadaşlar.
Başkanım gösterin basın.
Evet şöyle. Öğrenci biletleri dokuz nokta yetmiş altıdan on üç nokta on yediye çıkmıştır kıymetli arkadaşlar. Öğretmen ve altmış yaş bileti ise on dört nokta otuz ikiden on dokuz nokta otuz üçe çıkmıştır. Ya kardeşim bari öğretmeni öğrenciye yapmayın bunları ya. Ya her tarafta zulüm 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 olmaz. Biraz daha hem iktidarda hem belediyede kim olursa olsun vatandaşın yanında olmak zorundadır arkadaşlar. Ve tam otom, o, tam abonman ise iki bin yüz on sekiz T L'ye çıkarılmıştır. yüzde otuz beş oranında zam gelmiştir. İnşallah biz yeniden Refah Partisi belediyeciliğinde, ahlaklı belediyeciliklerde bunlara yüzde elli geri getireceğiz diye buradan sözümüzü söylüyoruz. Evet kıymetli basın mensuplarımız, ayaklarınıza sağlık diyorum. Çok teşekkür ediyorum hepinize.